Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda devrelerimizde dirençleri nasıl kullanacağımıza, doğru direnç değerinin nasıl hesaplanması gerektiğine, dirençlerin ne olduğuna ve de en videonun sonunda eğer bir dirence fazla voltaj veya akım verirsek başımıza neler geleceğini göstereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, konumuz dirençler. Sorudaki renk kodundan elinizde sahip olduğunuz direncin değerini renk koduna bakarak bulabilirsiniz. Direncin sembolü R veya G'dir ve dikdörtgen olarak çizilir. R ohm'u temsil eder, G ise Siemens'i yani bir bölü R'yi temsil eder. Diyelim ki seri bağlamak istediğiniz dirençleri toplam direnç miktarını bulmak için basit bir şekilde bu iki direncin değerini topluyoruz. Peki paralel olarak bağladığımızda dirençlerin değerini nasıl buluruz toplam direncimizi? Yine diyelim ki iki direncimiz de aynı değere sahip. Toplam direnci bulmak için üst tarafta dirençleri çarpıyoruz. Alt tarafta ise topluyoruz. Bu da R kare bölü iki R'den R bölü iki veriyor buradaki devremizde. Dirençlerin artı veya eksi yönü yoktur. Bu sayede hangi tarafa bağlarsanız bağlayın herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Aşağıdaki devremizde toplam akımı bulmak için voltaj bölü direnç ve gücümüzü de bulmak için burada sadece direnç olduğu için toplam güç direnç gücüne eşit. Akımın karesi çarpı direnç. Çoğu direnç için sınır sıfır nokta yirmi beş watt'tır. Bu tabii ki değişebilir. Burada akımı bulmak için voltaj değerimiz eksi L E D'in düşürdüğü voltaj bölü direnç. Ve burada da toplam direncimizde düşen voltaj miktarı I çarpı R'ye eşit ve toplam bizim kaybettiğimiz güç kaybı ise e, akımın karesi çarpı dirençtir. Evet, dirençlere kaldırabileceğinden fazla güç verirsek ne olur? Gördüğünüz üzere yavaş yavaş dumanlar artmaya başladı ve direncimiz yanıyor. Dirençli devrelerimizde kullanırken dikkatli olun. Eğer dirençleri yakarsanız hem devre kartınıza zarar verirsiniz hem de direnciniz kullanılmaz hale gelebilir.